Herkese merhaba, bakın bu sene yepyeni bir soru videosu ile karşıda arkadaşlar ve bugün de size bahsedeceğim bir konum var. Bu konu ne derseniz arkadaşlar, yeni bir seriye başlayacağım. Peki bu serinin izleyicilerle, yani sizlerle arkadaşlar, sizlerle Survival Games serisine başlayacağım. Evet, yanlış duymadınız, sizlerle Survival Games serisine başlayacağım. Öncelikle şunu demek istiyorum. Lütfen video sonuna kadar izleyin yani. Video sonuna kadar izleyin. Ondan sonra yani video sonuna kadar izleyin, bu kadar abi. Detaylı bir şekilde ilerleyen zamanlarda konuşacağım yani. Şimdi şöyle bir dur bakayım. Şunu al. Şöyle. Şöyle vur baba. Vur baba. Sana da vuracağım. Ay senin ben. Tamam, buna da vurduk. Var mı başka? Abi şu an çok manyak oldum. Şu an var ya, ortalığı dağıttım abi. Ortalığı dağıttım bak. Orada da birkaç adam var. Orada da birkaç. Tamam, şuna da birkaç tane vurduk. Tamam, şunu da aldık. Dur bakayım abi. Şurada bir adamlar var galiba. Şunun oltasını da alalım bakalım abi. Şu an çok manyak oyun oluyor ya. Cidden şu an çok manyak oyun oluyor. Vallahi bir konuşturmadınız adamı. Şunu da alayım bakayım. Başka var mı? Başka yok galiba. <laughs> Aynen abi. Sonunda bitti yani adamlar. Şunu da atalım hemen. Bunlar da işe yaramıyor. Şöyle alalım şunu da, şunu da atalım. Dediğim gibi arkadaşlar, sizlerle seriye başlayacağım. Peki neden başlayacağım diye sorarsanız, çoğu kişi benden video dışında yani hem video çekmek istiyordu hem de video dışında oyun oynamak istiyordu. Ben de açıkçası ne yalan söyleyeyim arkadaşlar, benim de pek zamanım olmuyordu. Dedim hem sizlerle oyun oynayayım hem de video çekeyim bunu. Hem pardon, hıçkırdım, hıçkırık tuttum. Dedim hem siz nedir abi mutlu olun hem de ben mutlu olayım. Her iki tarafta karlı çıksın böylece dedim ve ben de böyle bir seriye başlıyorum. Ve lütfen bu videoda beğenin. <laughs> Arada da onu söyleyeyim yani. Bu videoyu da beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Ben abi bayağı bu video çıkmazsa ağlarım. Bu böyle güzel oyun var ya. Dünyada görünmez ya. Abi 5 kill aldım hadi. Saniyede yani. Saniyede 5 kill aldım. Hatta bir saniyede 6 kill aldım diye başlıklı bir oyunum da var hatta. Oba seni gel bir. Sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Oh! Abi dur dur. Bir dakika. Bu set oldum. Kaç. Kaç baba. Kaç baba. Dur abi, şu an var ya, yüzyılın heyecanı.
Bir dakika. 131 çok uzağız ya ona da. Tamam, gidelim mi ki adama? Gitsek mi ki? Gidelim ya. Dediğim gibi çoğu kişi benden video çekmek istiyordu. Ben de her iki tarafta karlı çıkması için hem siz oyun oynayın hem de ben bunu video haline getireyim dedim. Öncelikle bunun şartı var tabii arkadaşlar. Şartı ise şu an bu izlediğiniz videonun yorum kısmına yani katılıp katılmayacağınızı yazıp ardından Skype adresinizi yazın yani. Bu ikisini yapmanız cidden önemli. Eğer katılacağınızı belirtin ve Skype adresini ya da adınızı, Skype adınızı yazın. Bunları yapmazsanız tabii katılamazsınız. Çünkü size iletişime geçecek bir mekan olmuyor yani. Size ancak böyle iletişime geçebilirim. İşte yazdıktan sonra zaten size dönerim ben diye düşünüyorum. Bir de şuna da değinmek istiyorum arkadaşlar. Çoğu kişinin presi, yani premium'u olmuyor. Malum yani herkesin yani premium'u olmayabilir tabii ki de normal insanlık halinden. Ben de o yüzden şöyle bir şey yapayım dedim. Eğer premiumunuz yoksa da crackli serverlarda oynarız yani. Hiç sıkıntı değil benim için. Şöyle de bir adam alırsak güzel butterfly'la aldık abi de güzel şekilde. Şimdi şunları atalım hemen abi. Şöyle hop. Aynen abi, çok güzel bir oyun oldu. Videoyu atarım ya ben zaten. Artık ölsek de ölmesek de atarım çünkü cidden bayağı bir güzel video oldu yani. İlk sene video beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Orada bir adam var. Oha. Abi ikili team ya. Cidden helal olsun. Abi helal olsun ya. Ya cidden helal olsun ya. Bravo ya. Alkışlıyorum ya size. Alkışlıyorum. Aferin. Aferin. Aferin size. Arkadaşlar şu an cidden çok sinirlendim ya. Abi şu an şunlara bakar mısınız? Şuna noobluğuna bakar mısınız ya? Abi ben size ölmeyeceğim ki. Ben size ölmeyeceğim. Ah! Geber! Sol ne oldu lan? Abi cidden sinirim bozdular ya. Her neyse arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın, ben cidden yani solo abi burası, soloya git, eğer takımdan yoksa takım yani Team SG yapmışlar, boşuna mı yapmışlar abi? Tamam abi, güzel bir şekilde de aldık ya bunları da. Biraz sinirlenmiş olabilirim ya, kusura bakmayın. Ben böyle şeylerde aşırı derecede sinirleniyorum arkadaşlar. Ah, tamam ya, artık ölsem de ölmesem de atarım diye düşünüyorum videoyu. Şimdi orada full setli bir adam var. Dediğim gibi öncelikle premium yoksa da zaten crackli server'da çekerim diye düşünüyorum.
Tamam, şunu aldık. Ama kendini yaktı. Şöyle biraz geri oynayacağım abi. Bir dakika. Dur abi biraz şöyle şey oynayalım. Çünkü bayağı bir canım az. Zaten atarım ya ben videoyu. Cidden videoyu atarım. Cidden bayağı bir güzel oyun oldu. Arkamdan da geliyor çaktırmadan. Abi kaç. Ya çocuğum sen.
You don't have to relate to me. You don't have to have hate for me. You don't have words to say to me. You don't even have to pray for me. Do you?
Tövbe tövbe. Oğlum gidin, bana niye dalıyorsunuz lan?
Remember back then, backstabbing friends
Abi şu an cidden konuşamayalım yani, zaten konuştuk, konuşacağım da bu kadar. Eğer katılmak istiyorsanız bu videonun yorum kısmına katılıp ve Skype adresinizi yapmanız yeterlidir.
Realizing my friends come and go, finding myself at the end of the road. I'm dying inside, but live like I won't. The top is getting closer, or those beneath me are getting farther. Every day I'm growing older. I see that I'm not a part of society.
Ay senin ben
Me dying for me to fall apart, 'cause I have and they miss theirs, 'cause I'm working harder.
öldüm ya.
I was a part of the kids
Evet arkadaşlar öldüm yani, yapacak bir şey yok. 11 kill.
don't exist.
11 kill. Oyunun yarısını ben kestim arkadaşlar cidden.
So it's okay to dream while you
11 kill yaptım ve cidden eğlenceli bir bölüm oldu. Dediğim gibi bu videonun yorum kısmına yazarsanız katılıp katılmayınız çok mutlu olurum. Yani adam da zaten şansını öldürdü beni. Yapacağım bir şey yok yani, ben oynadım. İkili team çıktı yani sol adam. Yani sinirim bozmuş olabilir, kusura bakmayın. Dediğim gibi videoyu beğenmeniz, video beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Eğer de destek çıkmak istiyorsanız da videoyu paylaşabilirsiniz. Sizi seviyorum ve bay bay.